Herkese merhaba arkadaşlar. Beklediğimiz tanıtım geldi. Afife cadısı Hira'nın yaptığı yemeği Şevket'in dökmesini sağladı. Afife Hira'ya kurallardan bahsederken Orhun Demirhanlı Afife'nin söylediği her şeyi duydu. Orhun artık kuralların değişmesi gerektiğini söyledi. Orhun'un Hira'yı böyle güzel sahiplenmesi ve Orhun'un Afife'ye hak ettiği dersi vermesi gerçekten çok güzeldi, harikaydı. Hira'nın halası nihayet Saadet Eroğlu konağa geldi. Şevket'in şaşkınlığı görülmeye değerdi. Saadet Eroğlu eli kolu dolu hediyelerle geldi. Hira'nın halası yakın zamanda Orhun ve Hira'nın çocuklarını görmek istediğini bile söyledi. Afife cadısı bizi yanılttı. Saadet'in bu temennisine memnuniyetle karşılık verip bir de inşallah dedi. Orhun ve Hira Afife'yi duyunca şok oldu. Tam da istediğimiz gibi. Hira'nın halası Saadet Eroğlu çok zengin ve asil bir aileden. Afife Hira'ya yeni bir tuzak kurmasın. Perihan cadısı, Eda yılanı Hira'ya zarar vermesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Çünkü artık Hira'nın mutlu olma zamanı geldi. Eda ve Perihan konaktan kovulacaklarını düşünüyor. Çünkü Hira'nın halasının zengin ve asil olması demek Hira'nın da asil bir aileden olduğu anlamına geliyor. Afife için Hira'nın soylu bir aileden gelmesi demek Hira'yı gelini olarak kabul edebileceği anlamına geliyor. Artık Hira yalnız değil. Umarım Saadet Hanım Hira'yı gerçekten seven bir kadın olur, bizi yanıltmaz. Hira da artık hak ettiği mutluluğa ulaşır. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.